Bize bugün ırkçı diyenler bir Türk devletini yıkmak üzereydi AKP. Nerede? Kıbrıs'ta. Mavi vatanı silmek üzereydi AKP. Nerede? Rumlara dua ediyoruz, AKP'ye değil. Arkasından bütün bir FETÖ operasyonu başladı. Dedi ki yapmayın. Bir örgüt, bu bir casusluk örgütü. Bize ırkçı diyenler o gün dediler ki yapmayın, FETÖ sivil toplum örgütü, iyi çocuklar, yardım ediyorlar, eğitim, demokrasi getiriyorlar. Sonra 15 Temmuz'da bombaları yedi Türkiye. Ve bu arada Türk ordusu harap oldu. Arkasından bugün yine dediler ki ya bu PKK ile anlaşmamız lazım. Müzakere yapalım. Abdullah Öcalan çok demokrat. Türkiye'ye de demokrasi getir. Tabii bir terör örgütü liderinin Türkiye'ye demokrasi getirecek söylemek için gerçekten çok alçak olmak lazım. Çok vicdansız olmak lazım. Çok kansız olmak lazım. Bunları bilerek söylüyorum. Yani çünkü bu sıfatların hepsini taşıyor bu zevat. Hepsini taşıyor bu zevat. Ülkemize 8 milyon sığınmacı gelmiş. Kaçak gelmiş. Savaştan dolayı falan değil. Onun için bu ya orada savaş var edebiyatı artık inandırıcı değil, doğru da değil. Hiç kimse kimseye yalan söylemesin. Halep'ten geldim. Annem baban nerede? Onlar Halep'te. Sen niye buradasın? Savaş var diye. Niye anneni babanı bırakıyorsun savaş var diye? Yok ya savaş var diye gelmemiş. Adam burada yaşıyor, ekonomi şeyini çalışıyor burada.
Evet. Çalışmak istiyor yani.
Bunlara vatandaşlık veriyorlar. Şimdi birisi geliyor, 250 bin dolar yatırıyor. Bir tane apartman dairesi alıyor. 5 tane çocuğu var. Karısı, kendisi, 5 çocuğu seçimlerde sizin ve benim kadar bu ülke hakkında
Söz sahibi.
söz sahibi. Bu sizin gururunuza dokunuyor mu ya? Bu sizi rahatsız etmiyor mu kardeşim? Beni rahatsız ediyor. Çünkü ben biliyorum ki ben bu ülke için ölürüm. Sizin de bunu yapacağınızı biliyorum. Ama bu adam bu ülke için ölmez. Yarın burayı satar ve tüyer gider. O zaman benim ülkem hakkında da söz sahibi olamaz. Bu kadar basit. Kendi ülkesi için savaşmamış. Gelmiş burada soruyorum, savaşır mısın Türkiye için? Savaşmam diyor. E haklı. Niye ben buna vatandaşlık vereyim kardeşim? Gelmeye de devam ediyor. Fuhuş yaparak hayatını devam ettiren Suriyeliler var.
Doğru. Doğru.
Doğru mu?
Doğru, doğru.
Bu mu ensar muhacir ilişkisi kardeşim? Adamı konuşturtmayın. Bu ülkede uyuşturucu kaçakçılığı yapan Suriyeliler var. Bakın daha İzmir Torbalı'da 2 hafta önce, 3 hafta önce bir genç çocuğumuz katledildi bir Suriyeli tarafından. Dün bana ifadesi geldi katleden Suriyeli katil. 10 yaşında Türkiye'ye kaçak girmiş. 10 yaşında. 10 seneden beri işlemediği suç kalmamış. Suç makinesi herif. Sonunda da bir Türk çocuğunu öldürmüş. Şimdi bunun suçlusu kim? Söyleyeyim size. Bunun suçlusu Davutoğlu.
Bunun suçlusu kim? Bunun suçlusu Erdoğan. Bunun suçlusu kim? Bunun suçlusu Süleyman Soylu. Kim açtıysa sonuna kadar Suriyelilere ve şimdi onların suçlarını gizleyerek burada vatandaşlık verme politikasını sürdürüyorsa, en son Erdoğan Angola'ya gitti. Angola'da bir anlaşma imzalandı, vizeleri kaldırdı. Allah'ını istiyorsanız Türkiye'den Angola'ya kaç kişi gider vizesiz? Bakın cevabı yok. Çok az kişi gider. Çok, çok az. Eser miktarda. Ama Angola'dan Türkiye'ye gelecek çok fazla insan var. Çaresiz değil Türk devleti ve Türk milleti. Geri yollama hakkı veriyor ve geri gidecekler.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.